Evet arkadaşlar, YouTube kanalına hoş geldiniz öncelikle. Bugün size bir arkadaşın isteği üzerine oyunda görünmemeyi anlatacağım. Pardon, oyunda görev yapamamayı. Öncelikle oyuna giriyoruz. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar <clears throat> kanalıma hoş geldiniz öncelikle. <laughs> Abone olmayan var mı aranızda? Ha? Alo.
Gene mi sen?
Ne diyorum? Kanalda bak küfür etme oğlum ya. Bir kayıttayım. <clears throat> Aa Mike demiş. Efendim canım. Yapma yapma bak. Kayıttayım diyorum hala. Evet arkadaşlar, şimdi eğer oyunda hiçbir şey görmüyorsanız, tamam mı? Bir arkadaşımız benden bu videoyu çekmemi istedi. Hiçbir şey görmüyorsanız eğer şunu yapmanız gerekiyor. Oyun başladığında sol taraftaki şu göreve gideceksiniz. Tamam mı? Bir dakika, oyun takılıyor. Evet. Burada değil. Alt taraftaki göreve gideceksiniz. Tamam mı? Öncelikle şu karıncaları bir ezin. Oyun görünmüyorsa. Tamam mı? Bir tane kaldı. Evet, bu kadar. Evet. Sonrasında ise şaka yaptım ya. Ben bunun çözümünü bilmiyorum. Neyse olsun, yine de belki bilen biri vardır. Tamam mı? Aha Milo dedektif mi? Yok. Değil. Aha Milo vent attı. Dedektif demek. <laughs> Milo vent attığına göre dedektif. Çok güzel. Şşt, dedektif kim? Ah siktir, dedektif. Dedektif kim?
Nerede buldum?
Duke nerede buldun?
Betsy değil bu arada. Betsy kesinlikle.
Bu arada Do- Don'la da değil. Kameradaydık beraber. Şey izliyorduk. Erotik bir video izliyorduk. <laughs> Lan Cemal sen mi kestin yoksa?
He, yok, ortadaydım ben kill alırken de. Duke yerini söylese birkaç kişi daha selfleyebilirim.
Ortada mıydın? Tamam, Don'la değil, sen değilsin. Be- kim değil dedin sen? Kimdi?
Ee, dostum nerede olduğunu söyler misin Duke?
Sen kim değil dedin?
Ben Betsy değil.
Ha, Betsy değil. Normal Betsy değil. Arkadaşlar abone olmadıysanız abone olun. Videoları beğenin falan. Bu videoda yayınlanacak. Tamam mı? İzlersiniz.
Şey olabilir.
Tamam mı?
Ee, Fazi olabilir. Fazi Buzul'dan.
Elektriğin önünde mi? Tamam, Fazi'ye verin. Fazi kesti. Kameradan gördüm. Şş, bir şey diyeceğim.
Salladım bu arada.
Cemal. <laughs> Ben de salladım da neyse. Cemal, videoyu beğenmeyi unutma kardeş. Tamam mı?
Hemen. Yorum, destek. Her şey.
YouTube, YouTube kanalını biliyor musun hangi kanal olduğunu?
Yok lan. Ne diyorsun sen oğlum? Neyden bahsediyorsun?
Branda Team YouTube izle. Kaydet, beğen. Zili de aç.
Ne amına koyayım?
<laughs> Oğlum Fazi değilmiş ya. Donna. Donna da değil. Lan. Duk değil. Cemal ortada. Louis. Louis bant atmış olabilir. Louis kesmeye geliyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Aa, ayva yedik. Ayvayı yedik. Tamam. Aa!
Louis gitti.
Arkadaşlar Louis ya. Louis'e versenize.
Bir dakika bir dakika.
Vermeyin, durun. Dinleyin.
Bence de Louis çünkü... Dur dur bir dakika.
Ha.
Ee, Louis ilk bombayı çözdü. Sonra e, buzula doğru gitti. Betsy de ortadaydı zaten.
Ver ver Louis'e ver.
A F K'ydı. Yerinde duruyor.
Ver Louis'e ver ver.
Ee, bu sefer de Duke kesin değil.
Reklamımızı da yapalım. Arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Bu video çok özel bir video benim için. Sizin için de çok özel bir video olacak. Eminim ki. Louis'de değilse Cemal'e asalım. Cemal. <laughs> Aha tamam. Tek katil kaldı. Oo, olmaz ama böyle. Bir dakika. Tamam bak, diğer katil kim biliyorsunuz mu? Bak diğer katile nokta atışı yapacağım, bak izleyin. Ha. Tamam arkadaşlar, şimdi size diğer katili söylüyorum. Jade'e verin. Jade katil. Ve oyun bitiyor.
Şey ya da onun ikisinden biri zaten.
Bak oyun bitti, gördünüz mü? Oh yeah, Mike farkıyla.
Mike abiniz yanılmaz. <laughs>
Senin götün yine mi kalkmış mı? Ne oldu?
Şş, küfürlü konuşma, videodayım.